Herkese selamlar. Bugün Garanti Bankası'nın yeni çıkarmış olduğu Davet Et Kazan etkinliğine nasıl katılacağınızı anlatacağım. Normal bir şekilde Play Store'den veya iPhone kullanıyorsanız iOS Market'ten Garanti BBVA'nın mobil uygulamasını indiriyorsunuz. Sonra açıyorsunuz. Müşteri ol kısmına tıklıyorsunuz. Buradan bireysel müşteri diyorsunuz. Normal vadesiz hesap açacaksınız. Bunları seçiyorsunuz. Hemen başla deyip TC kimlik numaranızı, doğum tarihinizi, telefon numaranızı, normal şeyleri, normal bankanın sizi hesap açmanız için gereken şeyleri giriyorsunuz. Daha sonrasında ikinci ve üçüncü adımda görüntülü görüşme kısımlarını halledip normal bir şekilde hesabınızı açıyorsunuz. Evet, burada nasıl yapıldığını da gösteriyorum arkadaşlar. Promosyon kodu paylaş kısmına giriyoruz. En yukarıda yakınınızı davet etti. Kod girişi yapa tıklıyoruz. Ve kodu giriyoruz. Daha sonra böyle bir yazı ile karşılaşıyoruz. 1000 TL bonus kazanabilmek için şimdi bonus veya para kart başvurusu yapın. Kart başvurunuz onaylandığında 1000 TL bonus kazanın diye. Bunun için kart başvurusu yapmanız gerekiyor. Kart başvurusu dediği de kredi değil arkadaşlar. Sadece Garanti Bankası'nın normal banka kartı. Devamında bunu da gösteriyorum zaten nasıl yapıldığını. Evet, başvurular kısmına geliyorsunuz. Para kart bonus yazan yerde hemen başvur diyorsunuz. Normal Garanti Bankası'nın banka kartı, hiçbir sıkıntı yaratmayacak bir kart zaten. Hemen başvura tıklıyorsunuz. Adrese teslim, teslimat adresini girersiniz ki zaten orada çıkar kendi adresiniz. Devam diyorsunuz arkadaşlar burada. Ve kart geliyor size. Kartın içine de 1000 TL yüklenmiş oluyor. Tüm olay bu.